Merhabalar, 3 adım AYT Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sulu çözelti dengelerinin 3. adımındayız. İlk 4 soruyu çıkmış soru olduğu için çözemiyoruz telif haklarından dolayı. Bu yüzden 5. sorudan itibaren başlayıp çözeceğiz. İlk soruya odaklandığımızda demiş ki bize tepkimelerde birinde asit, diğerinde baz gibi davranan maddelere amfoter madde denir. Tamam. Tepkimelerde amfoter özellik gösteren madde aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bizden istediği şey amfoter özellik göstermesi. Yani bir tepkimede asit gibi davranırken diğerinde baz veya baz gibi davranırken alt basamakta asit gibi davransın diyor. Şimdi biz asit ve bazları belirlerken burada konjüge çiftler halinde belirliyorduk. Hidrojen veren kısım ne oluyordu? Baz, alan kısımda asit özellik gösteriyordu. İlk baktığımızda burada karbonik asit görüyorum. Karbonik asidin konjüge bazı ne olacak? Buradaki karbonat olacak. Çünkü bir tane aralarında ne var? Hidrojen farkı var veyahut proton farkı var. Çünkü buradaki uğraştığımız hidrojenler elektronu olmadığı için proton gibi davranacaktır. O zaman biz buna asit diyecek olursak buradakine de bunun konjüge bazı demiş olacağız. Buradaki konjüge bazsa hidronyum iyonu burada asidik özellik gösterirken aynı zamanda bunun eşlenik bazı da buradaki su olacak diyebiliriz. Aşağı için yapalım aynısını. Bakın bu sefer burada aralarındaki fark hala devam ediyor. Fakat buradaki asit olurken bir hidrojen vermiş hali bunun bazı oluyor, konjüge bazı. Bu yüzden cevap buradaki karbonat gibi görünüyor. Bikarbonat gibi görünüyor. Diğerine de bakalım. Su var ve hidronyum iyonu var. Aynı şekilde buna asit demiştik. O zaman bu da bunun konjüge bazı olacak dedikten sonra şimdi bakın karbonik asit bir basamakta var ve asit özellik. Fakat buradaki dikkat ederseniz bikarbonat iyonu iki kısımda da var ve bir kısımda baz özellik gösterirken diğerinde asit özellik göstermiştir. Bu yüzden cevabımız Adana seçeneğinde gelecek. Hesaplama sorusu: aşağıda verilen çözeltiler karıştırıldığında son durumdaki çözeltinin pH değeri 7 oluyor. Buna göre kaç milim sülfürik asit kullanılmıştır demiş. Şimdi son durumdaki pH'ı söylediğine dikkat ederek yapacağız. 4 litre 0,3 molar sodyum hidroksit, x litre 0,1 molar ne var burada da? Sülfürik asit var. Burada ne yapıyorduk? M1 V1 Z1 eşittir M2 V2 Z2, yani molarite çarpı hacim çarpı tesir değerliği olarak yapacağız. 4 litre olduğunu biliyorum. O zaman 4 çarpı 0,3 molar olduğunu söylemiş bize. Çarpı diyeceğiz. Buradaki sodyum hidroksitin tesir değerliği 1'dir. Çünkü suya bir tane OH iyonu verecek. O zaman buna 1 eşitlik kuruyoruz. X litre demiş çarpı 0,1 molar Ve tesir değerliği hemen iyonlaştırayım, görelim. Ne olacak? 2 tane hidrojen iyonu verdiği için tesir değerliğimiz 2 olacak. Şimdi ufak bir işlem yapalım. Şunlar birbirini götürsün. 2 olsun. 0,6 çarpı 1 eşittir x çarpı 0,1. Onluklardan kurtulduğumuzda buradan x eşittir 6 litre gibi bir değer gelecek. Kaç milim olarak sorduğu için bakın dikkat edin. Milime dikkat etmezseniz bu şıkkı işaretlersiniz ama bizden mililitre cinsinden istiyor. Bu yüzden bu seçenek, bu sorunun doğru seçeneği Adana seçeneğidir. Şimdi aşağıda bir sulu çözeltinin oda koşullarında hidrojen ve OH iyon derişimleri grafiği verilmiştir. Çıkmış soruya çok benziyor. Buna göre hangileri doğrudur? A noktasında çözeltinin pH değeri 5'tir. A noktasına odaklandığımda hidrojen iyon derişimini görüyor muyum? Görmüyorum. O zaman ne yapacağım? Ben şunu biliyordum. Buradaki hidrojen derişimi yani H artı derişimi çarpı OH eksi derişimi neyi verecek bize? 10 üzeri eksi 14 moleri verecek. Bakın bunlar molarite cinsinde. Şayet bize şunu söyleseydi, pH artı POH deseydi bu da 14 olacaktı. Çünkü bunların logaritmasının alınmış halidir. O zaman bunların çarpımları 10 üzeri eksi 17'yi versin istiyorum. Yani A noktasının buradaki iz düşümüne ne yazacağım ben? Çarpımları 10 üzeri eksi 14 etmesi için 10 üzeri eksi 9 molar hidrojen iyon derişimi yazarım. Buradan da bizim pH değerimiz ne gelir? 9 gelir. Yani birinci seçenek yanlış olacak. B noktasında çözelti nötr özellik gösterir. B'ye baktığımda çarpımları 14'ü veriyor. Yani 10 üzeri eksi 14'ü B noktası için. Bunlar da zaten eşdeğerlik noktası olduğundan nötr özellik gösterecektir. C noktasında çözelti asidik özellik gösterir. Evet, çünkü pH değerini hesaplarsanız pH eşittir 4 çıkacaktır. Bu arada onu da hatırlatayım. pH eşittir eksi logaritma Q derişimi olarak bulunur. E noktasında çözelti kırmızı turnusol kağıdına etki eder. E noktasına baktığımda ne görüyorum burada? OH derişiminin daha yüksek olduğunu görüyorum. Diyelim ki taş çatlasın 10 üzeri eksi 2 olsun. Burada o zaman POH değerini hesaplarsak 2 olur. pH ile toplamları 14 olacağı için 12 olur. 12 de kırmızı turnusol kağıdına etki ederek neye çevirir? Mavi, yani bazik duruma çevirir. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneğinde geliyor.
Geçtik 8. Periyodik sistemde X, Y, Z, M, T elementlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada asitlik ve bazlık kuvvetlerini kıyaslamamızı istemiş. Ne biliyoruz? Metallerin aşağı ve sola doğru bazik özellik gösterme şeyleri, kuvvetleri artacak. Ametalleri için de elektron ilgisi ve elektronegatifle bağıntılı olarak artacak diyebiliriz. Burada bir hidroflorik asit durumumuz var. Ona da dikkat ederek çözelim soruyu. Çünkü hidroflorik asit hem elektron ilgisi hem de bağların kuvvetiyle alakalı olarak ne gösterecek burada bize? Zayıf asit özelliği gösterecek. Yani tamamını iyonlaştıramayacak. YMX'in bazik kuvveti ZMX2'den büyüktür demiş. Şimdi Y'ye baktım ve Z'ye baktım. Ne görüyorum? Y alkali metal grubunda ve periyodik olarak Z'den bir basamak üstte. O zaman bunun bazik kuvvetinin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. YT turnusol sulu çözeltisini bazik YT tuzunun sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Metal, ametal yani iyonik bileşiklerde ne bekliyoruz biz? Sulu çözeltide bazik özellik göstermesini bekliyoruz. Birkaç tane örnek verelim. Sodyum hidroksit olabilir alkali metal için. Kalsiyum hidroksit olabilir toprak alkali metaller için diyeceğiz. XT'nin pH değeri X2M'nin pH değerinden küçüktür. XT'ye baktım. Ardından da X2M'ye baktım. X2 ve M pH değerinden küçüktür. Şimdi buradaki bazik kuvvetini sıralarken de şuna bakacağız. Negatiflik farkına. Yani buradaki bağladığımız ametal üzerinden yorum yapacağız. Her tarafta X ortak mı? Ortak. Güzel. Ama buradaki T daha kuvvetli olduğu için ne olacak? Daha bazik özellik gösterecek. Bu yüzden diğerinin pH değerinden daha küçük olacak. Yani bu da doğru oluyor. Bir tekrar bakayım. Yanlış bir cümle kurdum gibi geliyor ama. Şimdi X, T, T'deki elektronegatiflik daha fazla. Buraya doğru gidince asidik özellik artacak. Asidik özellik artınca da pH değeri ne olacak? Asidik özellik arttığı için küçülecek. Bu yüzden X ve T'nin kendi arasında oluşturduğu bileşikteki pH değeri T'nin asitlik kuvvetinden ötürü ne olacak? X2 ve M arasındakinden küçük olacak. Bu yüzden Edirne cevap. Geçtik 9'dayız. Oda koşullarında başlangıç derişimi 0,1 molar olan bir değerlikli zayıf bazın 0,1 iyonlaştığına göre hangileri doğrudur? Şimdi zayıf baz olduğunu biliyoruz. Bir bakın isterseniz soruya hemen.
Hastalığı atamadım. Demiş ki 0,1 molar çözeltinin iyonlaşma yüzdesini vermiş. Yani bize şunu diyor. Eğer bu çözeltiden 100 molar almış olsaydım ne kadar iyonlaşacaktı? Şöyle diyelim. %100 1 molar çözelti %100 iyonlaşsaydı 1 molara 1 molar gelirdi. Fakat %10 üzeri eksi 1 iyonlaşıyor. O zaman x molar kadar verecek. Aradaki farka bakalım hemen. 10 üzeri eksi 3 ile çarpılmış. 10 üzeri eksi 3 ile çarparız. O zaman buradaki x 10 üzeri eksi 3 olacak. Yani bu iyonlaşırken 10 üzeri eksi 3 molar iyon verecek diyebiliriz. Şimdi ama bu 1 molar olsaydı, 0,1 molar olsaydı bir tane daha 10'a böleceğiz. Yapalım. Yani bir değerlikli zayıf bir bazın. O zaman XOH diyelim ve bunu iyonlaştıralım. Ne olacak? X artı OH eksi seçeneği gelecek öncül olarak. 0,1 molar alınmış. Şimdi bundan 0,1 molar alındığında ne kadar çözüneceğini bulmaya çalışacağız biz. Ne bekliyorum? Şimdi şunu bekliyorum. Buradaki 10 üzeri eksi 3, yani 1'de 10 üzeri eksi 3 ise 0,1'de ne kadar iyonlaşır? 10 üzeri eksi 4 bundan, 10 üzeri eksi 4 de bundan iyonlaşır ve iyonlaşma yüzdesi de böylece 0,1 kadar olur diyebiliriz. Umarım yanlış yapmamışımdır. Şimdi buradan bir K bazlık değeri çekelim isterseniz. Bazlık değerini hesapladığımızda 10 üzeri eksi 8 ikisinin çarpımı bölü paydada ne var? 10 üzeri eksi 1. Çünkü ne yapıyorduk biz? Girenler bölü ürünler yapıyorduk. Buradaki de sıvı faza dağılmış olarak baktığımız için ne olacak? Değerleri buna göre hesaplamış olacağız. O zaman 10 üzeri eksi 7K bazlık değeri çıkacaktır. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 dediği için hatalı bu. POH değerini bulalım. Bakın hemen şuradan OH derişimini çekersek ne gelir? POH için eşittir eksi logaritma. Ne yapıyoruz? 10 üzeri eksi 4 buradaki derişim. 4 başa düşer, eksi eksiyi artı yapar. O zaman buradaki POH değerimiz 4 gelir. OH'ı sormuş zaten. Doğru. OH iyonlarının derişimi hidrojeninkinden küçük müdür? Hayır. Burada OH'ın derişimi 10 üzeri eksi 4 iken hidrojenin derişimi de eğer oda koşullarında söylediğine göre ne olacak? 10 üzeri eksi 10 olacak. Yani pH'ı 10 olduğu için hidrojen iyonlarının derişimi daha küçük olacak o hidroksite göre. Cevabımız Adana oluyor.
Geçtik son soruya. Hangilerinin karışmasıyla tampon çözelti oluşur? Ben bu testi çözmedim değil mi? Diğerinde mi vardı buna benzer bir soru? Yoksa çözdüğüm testin aynısını bir daha mı çözüyorum? Bir saniye. Şurada varmış. Tamam. Dedim aynı yeri bir daha mı çözüyorum? Çünkü bazen kaydedilmiyor yaptığım işlemler üzerine. O yüzden bir dedim kontrol edeyim. Tamam. Böyle büyütelim birazcık. Buradan çözelim. Hangilerinin karışmasıyla tampon çözelti oluşur? Tampon çözeltiyi biz ne biliyoruz? Zayıf asit veya zayıf bazın konjuge tuzu bulunursa burada bir tampon çözelti oluşur diyeceğiz. O zaman buna göre hemen hesaplayalım isterseniz. Bu soruları ben eleyerek çözüyorum. Nasıl yani? Şöyle bakıyorum ilk basamakta. Potasyum klorür ve sodyum klorür var. Bunlar nedir? Kuvvetli asit özellik gösteren maddelerdir. Bu yüzden bunlar ne olacak? Tampon özellik gösteremeyecek. Çünkü ikisi de kuvvetli aside kuvvetli asit. Herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Diğeri için bakalım. Potasyum hidroksit ve amonyak var. Bunların biri zayıf bazken diğeri kuvvetli bazdır ve bunlar arasında da bir tepkime gerçekleşmez. Şimdi bizim ilgileneceğimiz tek basamak 1. Cevap Adana. Onu biliyoruz. Ama nasıl Adana? Şimdi onu gösterelim. Sayılar bayağı kötü çıkacak. Mol değerine gitmemiz gerekiyor çünkü. Sayılar kötü çıkacağı için ben bunu şey yapayım isterseniz. 50 milim 50 milim ya. Şöyle yapalım. Bu 1 litre olsun. Bu da 1 litre olsun. Şimdi bunları olduğu gibi mol değeri olarak alabiliriz. Herhangi bir şey yapmadım şu an. Sadece dedim ki kimya her yerde kimyadır. İki kefeye de aynı işlemi yaparsam hiçbir şey değişmeyecek. Bu yüzden bu 1 litre, bu da 1 litre olsun. Bunun üzerinden işlem yapayım dedim. Şimdi şu köşeye sığar herhalde. Diyelim ki sığmaz. Geliyor. O yüzden şu alta yazacağım. Şimdi sodyum hidroksitimi aldım. Artıyı koydum. Ne oldu? Buradaki hidrojen siyanürle tepkimeye girmesini istiyorum ben. Tamam, bunu da soktum. Ardından ne oluşacak? Sodyum siyanür katısı. İlk basamakta bu. Kalan kısımdan da su oluşacak diyebiliriz. Burası bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan şu iki çizgi arasındaki yer. Şimdi başlangıçtaki mol değerlerini kontrol edelim hemen. Ne görüyorum bakın. Birinde 1 litre 1 litre olduğu için direkt molarite mol olarak alınabilir. 0,05 mol.
Buradaki de 0,10 mol. Getirip yerine koyalım. Sodyum hidroksitimiz 0,05 mol. Bu da 0,10 mol. Şimdi bunlar birbiri arasında tepkimeye girerken başlangıç değişim sonuç dersek ne olacak? Değişim bundan eksi 0,05 harcanırken bundan da eksi 0,05 harcanır ve bundan artı 0,05 mol kadar oluşur. Bizim istediğimiz zaten neydi? Zayıf baz veya zayıf asidin konjuge tuz değeri. Bunu sağlamaya çalışıyoruz şu an. O zaman buna göre yorumlayabiliriz. Hemen kontrol ettim. Bura sıfırlandı ama buradan bakın 0,05 kadar hidrojen siyanür kaldı. Değil mi? Evet. O zaman şuna bakıyorum hemen. Buradan da 0,05 kadar sodyum siyanür kaldı. Ne görüyorum bakın? Konjuge tuzu ve bu da onun kendi maddesi. Yani bunlar arasında bir tampon çözelti oluşabilir diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız Adana oldu. Umarım aktarabilmişimdir. Farklı videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.